Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle başlıyoruz, mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup ve en önemli de bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her gün kod paylaşıyoruz. Kanala abone olup ve bildirim açarsanız kodlardan haberdar olursunuz. Kodlarını söyledim, benden alırsınız. Arkadaşlar bugün mükemmel bir video çekeceğiz sizlerle. Başta gördüğünüz gibi yani takımlara gidecek ve verecekler. İsterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Bakın birinci bu, ben buna gideceğim. Tam bu şey. Zaza da olur. Oğlum ya. Tam Nazlı filan. O kız. Tam beyler nasılsın gidiyoruz ya.
Neyse beyler, hadi görüşürüz. Siktir git.
Bayramınız kutlu olsun. Arkadaşlar bakalım ne cevap verecekler. Aa bu kızmış ya. İstek atıyorlar ikide bir. Güzel ablam diyeceğim ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bakın. Bak bunlar da. Hepimizin Ramazan bayramı kutlu olsun. Olsun kardeşim ya. Cansınız ya. Of. Bunlar da benim Ramazan bayramı kutlu olsun. Sırada Serkan varmış. Serkan'ı bir gidelim. Beyler.
Ha ha ha. Gora güçlü oluyor.
Oğlum grubu da at lan. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam bunu gidelim. Ali attı. Hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun. Vali benim arkadaşlar. Başkalarına da çağırayım. Onları da Ramazan bayramından kutlu söyleyeyim. Kutlu edelim yani, tebrik ederim yani. Arkadaşlar böyle eğlenceli videolar çekiyoruz senin de abi. Sağ ol kardeşim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim yazacağım. Beyler. Beyler. Hepinizin Ramazan bayramını kutlarım. Kutlarım. Kutlu olsun yazanlar. Kutlarım ya. Kutlarım yazalım. Bayramınız mübarek olsun. Erdem Kaos Erdem. Beyler. Sizleri çok seviyorum. Seviyorum. Hepinizin bayram, Ramazan bayramı kutlu olsun. Tam böyle yazdım. Böyle. Tamam arkadaşlar, biraz da gruplara gidelim yani, kutlayalım. Arap olmasın ya, biraz şey olsun, Türk olsun. Kaos Erdem'e gidelim abi. Kaos Erdem'i bir tebrik edelim. Onun grubu şey. Tamam, Keko'ya bir gidip Keko'yu bir tebrik edelim. Beyler Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Merhaba, bir şey soracağım. Bana bu yanımdaki ortak çıktı, değerli mi?
Bak bir de ortaya çıkmış değerli bot kardeşimiz.
Bana 9 elmasım vardı, bastım çıktı, bu değerli mi?
Değerli.
He?
Değerli kardeşim, değerli.
9 elmasa verilen her şey değerlidir bence.
Ben biraz da başka takımlara gidelim yani. Bak Kaos demek geliyorum, bir de şey yapıyor burada. Eski psikopatı gidelim. Ramazan bayramın kutlu olsun.
Aleykümselam kardeşim. Bak Fatma Nur da pek kutu kutluyor ya. Hepinizin Ramazan Bayramı kutlu olsun. Teşekkür ederim ismi. Asım. Arkadaşlar şu an haberdar değil yani video çekiyorum. Bilir bile yani takımda gidip hepsini Ramazan bayramı kutlu edeceğim yani. Kardeşim. Ramazan bayramı kutlu. Oğlum bir de attı ya gruptan. Ben bunu kopyalayayım ya bunu. Tam eve gidelim, sıkıntı yok. Hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar birer birer yani hepinizin Ramazan bayramı kutlu. Tebrik ediyorum. Ben bunları tebrik ederim, çıkalım ya. Çok uzadı video. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Aa, videoyu söylemeyi unutmayın. Yani sizlerin de Ramazan bayramınızı kutlarım. Arkadaşlar videomu buraya kadar izleyenler bir yorumlarda yazsın bakalım. Sayemizi bilelim yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Hadi bay bay, görüşürüz.